Herkese merhaba. Bugün muhteşem bir peynirli tava böreği yapacağız beraber. Hiç sizi yormadan, hiç yıpratmadan on numara beş yıldız bir tarif olacak. Önce bir sıvı solüsyon hazırlamamız lazım. Aslında basit. Yarım su bardağı kadar sütü böyle bir kaba koyarak işe başlıyoruz. Yarım su bardağı kadar su ilave ediyoruz. Bir adet yumurtayı da bu ikiliye ilave edip hafifçe bir çırpıyoruz. Bu üçlüyü hafifçe çırptıktan sonra işin içerisine ayçiçek yağını eklemenin vaktidir. Kolayca kapağını açıyorum bu arkadaşın ve şöyle yarım bardak kadar ayçiçek yağını içerisine ekliyorum. Yudum'un bu yeni şişesiyle artık ayçiçek yağını kontrollü bir şekilde dökmek tamamen sizin elinizde. Bak, sıkıyorum, yağ geliyor, bırakıyorum, yağ duruyor. Yaklaşık yarım bardak kadar ayçiçek yağını da buradaki sıvı solüsyona ekledikten sonra şöyle devam ediyoruz. Önce tavayı hazırlayacağız. Yudum ayçiçek yağımı hafifçe tavanın içerisine sıkıyorum. Arkasından yufkayı ortadan ikiye elimle kopartıyorum ve tabana, tavanın yarısına denk gelecek bir şekilde yerleştiriyorum. Arkasından yufkanın ikinci parçasını alıyorum. Onu da tavanın diğer tarafına doğru yerleştiriyorum. Bukleli ve dalgalı bir alt taban yapmaya çalışıyorum. Az evvel hazırladığım solüsyonu şöyle güzelce tabanı ıslatacak vaziyette bir fırçayla yufkanın üstüne gezdiriyorum. Solüsyonu yufkaya yediriyorum. Arkasından ikinci yufka. Böyle elinizle küçük küçük parçalar yapıyorsunuz ve güzel doğal olarak bunun üstüne doğru bırakıyorsunuz. Bir yufka ortadan ikiye bölündü. Tabanda ıslatıldı. İkinci yufka şöyle küçük küçük parçalar halinde onun üstüne geliyor. Güzelce ıslatmaya devam ediyorsunuz. Solüsyonun yarısını taban için, yarısını da üstü için ayırmayı aman ihmal etmiyorsunuz. Yufkayı güzelce ıslattıktan sonra diğer malzemeleri eklemeye başlayabiliriz. Ben çeçil peyniri kullanıyorum, beyaz peynir kullanıyorum, maydanoz, dereotu ve nane ile lezzetlendirip tuz ve karabiber ile çeşnilendiriyorum. Şimdi sıra üst kapatmada. Elimizle şu şekilde küçük küçük parçalar kopartıyoruz ve ara katın üstünü güzelce kapatıyoruz. Yine solüsyonla ıslatıyoruz. İyice solüsyonla bezedikten sonra sıra geldi üst kapamaya. Diğer katlardan farklı olacak şekilde bütün olarak bırakacağız. Yani şu şekilde tavamızın üstünü güzelce örteceğiz ve kenardan var olan parçaları şöyle tavanın içerisine böreği kapatacak vaziyette kenarlardan şöyle içeriye doğru iteceğiz. Üst kısım hafif böyle dalgalı vaziyette kalacak ama bütün kenarlar bu yandan sarkan parçalarla iyice kapanmış olacak. Son olarak Kalan solüsyonun tamamını da böreğin üstüne döküp güzelce her yerini ıslatıyoruz. Ocağı yakıyoruz ve ocağın üstüne alıyoruz. Dikkatli vaziyette ara ara böyle kenarlardan hafif bir spatula ile şeklini şemalini korumasını sağlayacak vaziyette bütün tabanını pişireceğiz. İyice suyunu çekecek içindeki solüsyonu, hafifçe çıtırdamaya başladı mı kenardan bir tur yağ gezdireceğiz. Mükemmel olacak. Efendim, böreğimizin tabanı bence pişkin hale geldi. Şöyle bir arada bir kontrol yapıyorum. Gayet güzel renk almış durumda. Bir tur da yağı çevirdim. Bakın ateş şu şekilde. Kısık ayarda, çok fazla tabanı cayır cayır yakmadan içini de pişirecek ölçüde. Tavayı salladığınızda da bu arkadaş son derece güzel hareket ediyor. Süre olarak da size göstereyim. Yaklaşık yirmi dakika kadar tek tarafını güzelce pişirdim. Artık bunu ters yüz edebilirim. Şimdi bunu ters yüz etmenin bir sürü farklı yolu var. Ama en kolayı kapağın üzerinde bunu ters çevirmek. Direkt olarak kapağın üstüne transfer edeceksiniz. Arkasından dikkatlice alıp her şeyi tavaya devireceksiniz. Şu gördüğünüz mükemmel üst kızarıklık altında ne kadar güzel piştiğini size gösteren bir unsur. Ama altında aynı şekilde güzel güzel ve uzun uzun pişmeye ihtiyacı var. İşte bu aşamada yudum şef gibiyle şöyle güzelce yağlıyorsunuz. Tabanını da aynı şekilde yağladıktan sonra bu arkadaşı bir on beş yirmi dakika kadar daha bu şekilde tabanı da nar gibi kızarsın diye burada bırakıyorsunuz. Tabanı pişirdikten sonra ocağı kapattınız ve bu şekilde kalan yağı iyice kenarlardan içeri çekmesini sağladınız. Bundan sonra tek yapacağımız şey dikkatli vaziyette bu arkadaşı servis tabağına şöyle transfer etmek. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Bak bak. Hey maşallah. Hey maşallah. Sünüyor sünüyor. Hey maşallah be. Hey maşallah. Vallahi nefis gözüküyor. Katlar ayrışmış. Çıtırdayacak mı? Hmm. Kendinize gurur duyacağınız bir tarif. Köşeler daha da çok çıtırdıyor. Hmm. Gerçekten mükemmel. Hmm. Yanında da bir çay. Keyifler yerinde. Ben yaptım. Kesin siz de yaparsınız. Bütün detaylarıyla beraber. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Mükemmel bir börek.